Saygıdeğer Aksaray halkımızı sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Birkaç gün önce bir uçak kazası, elim bir uçak kazası yaşadık. Burada şehit olan pilotlarımıza Rabbimizden rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Yine bu sabah deprem bölgesinden bir deprem haberi aldık. İnşallah üzücü bir sonuç yoktur. Rabbim felaketlerden, belalardan cümlemizi, ülkemizi, milletimizi, tüm insanlığı muhafaza eylesin. İ H İnsani Yardım Vakfımız iki bin yirmi dört kurban çalışmalarını Kardeşliğe Çağrı sloganıyla başlatmış bulunuyor. Türkiye dahil altmış ülkede kurban kesimi çalışması yapacağız. Ve bu şeyle hedefimize ulaşmak için altmış ülkede üç milyon insana insani yardımlarla birlikte kurban eti ulaştırmayı hedefliyoruz. Bu sene İ H H'mızın belirlemiş olduğu kurban fiyatı bedeli altı bin yedi yüz lira oldu. Ayrıca vakfımız dünyadaki yetim, öksüz ve ihtiyaç sahibi yetmiş beş bin çocuğumuza bayramlık hediye etmeyi planlıyor bu kurban bayramı içerisinde. Biz kurban çalışmalarımızı gerçekleştirmek için kendi bünyemizde ve genel merkezden gelen misafirlerimizle bir toplantı gerçekleştirdik. Çalışmalarımızı planladık. Bu kapsamda Aksaray'ımızda da yapılacak kurban çalışmalarıyla ilgili e, istişarelerimizi tamamlayıp, tamamlayıp şu an itibariyle e, yurt içinde ve yurt dışında yapılacak kurban kesim çalışmalarını yürütüyoruz. Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi üç yılında İ H H'mız vekaletini aldığı yetmiş beş bin elli üç hisselik kurban bağışını iki milyon altı yüz otuz bin ihtiyaç sahibine ulaştırmıştı. Türkiye'nin çeşitli illerinde ve bize bağlı fa-, e, faaliyet gösteren derneklerimiz tarafından da bin dokuz yüz hisselik kurban kesimi yapılarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmıştır. Kurban sayesinde biz ihtiyaç sahibi ülkeler, e, mazlum coğrafyalarda, açlık, kıtlık, sıkıntı çeken ülkelerde o ülkelerin ihtiyaçlarını say-, e, tespit edip sorunların çözümüne yönelik projeler geliştiriyoruz. Yani kurban dediğimiz organizasyon bir ibadettir sonuçta. Ee, sadece bir parça et götürmenin ötesinde insanların yaşadıkları bölgede karşılaştıkları sorunların tespit edilmesine ve o sorunların çözümüne yönelik projeler geliştirilmesine vesile oluyor. Kurbanlık fiyatlarını ülkeden ülkeye değişiklik göstermesi sebebiyle biz dünyadaki bu kurban kesimi yapacağımız altmış ülkenin ortalaması bir fiyatını belirliyoruz.
Bağışçılarımız kurban kestirmek istedikleri ülkenin tercihini yapabiliyorlar. Ayrıca bize kurban vekaletini veren bağışçılarımızı tek tek arayarak kurbanınızı satın almaya, kesmeye, kestirmeye, ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya vekaletinizi veriyor musunuz şeklinde vekaletlerini alacağız inşallah. Kurbanlıklarımız özelliklerine uygun olarak satın alınıyor. Bazı ülkelerde büyükbaş kurban hayvan kesimi, kurbanlık kesimi gelenek olarak daha çok ön planda oluyor. Bazı ülkelerde küçükbaş. İslam usullere göre kesiliyor. Kesilen kurbanlar ihtiyaç sahiplerine elden dağıtılıyor ve bağışçımıza kurbanın kesildiğine dair bir kısa mesaj e, iletiliyor. Kurban kesil, kurbanlarımızın kesilmesine dair şahitlik yapmak üzere illerimizden, genel merkezimizden görevli ve gönüllülerimiz kurban kesimi yapılan illere gönderiyoruz. Aksaray'ımızdan da bir arkadaşımız bu ülkelerden birine gidip halkımızın, bağışçılarımızın bize emanet ettiği kurbanların kesimine şahitlik edecek. Bu yıl Ramazan'da olduğu gibi Kurban Bayramı'nda da yetmiş beş bin çocuğa, yetmiş beş bin çocuğumuza, yetim öksüz çocuğumuza bayramlık ulaştırmak için çalışıyoruz. Aksaray özelinde de yine yüz tane çocuğumuza, yetim öksüz çocuğumuza bayramlık giydireceğiz. Bu yıl yaptığımız, yapacağımız kurban çalışmalarının ağırlığını Gazze'ye veriyoruz. Şu anda herkesin duyarlı olduğu, hassas olduğu bir bölge. Çalışmalarımızın kesilecek kurbanların yüzde kırk beşi Gazze'de kesilecek. Ancak hemen şunu belirtmek lazım ki şu anda Gazze'de güvenlik sorunu, elektrik bulunmaması, canlı hayvan tedarikinin temininin mümkün olmaması sebebiyle biz çevredeki yakın ülkelerde kurban kesimini gerçekleştirip konserve halinde Gazze'li ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Çünkü ettir, kısa sürede bozulacak bir e, tüketim gıda maddesi. Dolayısıyla e, elektriğin olmaması ve diğer e, olumsuz şartlar nedeniyle bu sene çalışmalarımızı e, Gazze'de dağıtılacak kurban eti çalışmalarını başka kesimlerini gerçekleştirip konserve olarak Gazze'deki e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırmayı planlıyoruz. E, ben gerek hayırseverlerimizin kendi evlerindeki, kendi aileleriyle birlikte kestiği kurbanları, gerekse vekaletini verdikleri kurbanların Rabbimiz tarafından kabulünü dua et, niyaz ediyorum. Esas olan Sonuçta kurban bir ibadettir. Ailelerimizle birlikte kestiğimiz evimizde kurbanımızı kesmemiz. Bizim talip olduğumuz ikinci ya da kendiniz kesemiyorsanız bu kurbanlara talibiz. Yoksa ibadet olarak esas olan ailelerin, e, hayırseverlerin kurban kesme mükellefine, mükellefiyetine sahip hayırseverlerimizin kendilerinin e, alması, kesmesi, ailelerle birlikte kesmesi. Bizim demin söylediğim gibi talip olduğumuz kurbanlar ailece keseceklerin dışında ikinci, üçüncü kurbanları. Rabbimiz tüm yapılan hayırları kabul buyursun diyorum. Teşekkür ediyorum.